İnternetiniz, hatta sim kartınız bile olmadan mesajlaşma dönemi başlıyor. Nasıl mı? Bitchat'i tanıyalım. Twitter'ın kurucu ortaklarından Jack Dorsey yeni bir dönemin müjdesini verdi. Bitchat çok yakın zamanda hayatımıza girecek. Peki nedir Bitchat? Bir mesajlaşma uygulaması. Ama kullandığımız diğer WhatsApp ve benzeri uygulamalardan farklı olarak sim kart ya da Wi-Fi'ye ihtiyaç duymayacaksınız. Çünkü Bluetooth tabanlı bir uygulama olacak. Bluetooth üzerinden haberleşme sağlanacak. Peki nerede işimize yarayacak diyorsanız özellikle pek çok alanda öne çıkacağı tahmin ediliyor ama doğal afetler sonrası yaşanan şebeke sıkıntılarına bir can suyu olma ihtimali çok yüksek. Çünkü sadece telefonunuzun Bluetooth'uyla kullandığınız için hiçbir şekilde iletişim sıkıntısı yaşamayacaksınız. E-posta ve telefon numarası üzerinden olmadığı için anonim olarak haberleşme sağlanacak. Ancak tabii bu bazı tehlikeleri de beraberinde getiriyor, kimlik sahteciliği gibi. Ama uygulamanın bu açıklarının ilerleyen zamanlarda giderileceği tahmin ediliyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Özellikle doğal afetler sonrası yaşanan şebeke sıkıntıları sık sık gündeme geliyor. Bitchat sizce bu soruna çözüm olacak mı? Yorumlarda buluşalım.